Bu hanımefendi mesela işe yeni başlamış ama hemen bir işte marka ismi, hemen bir logo tasarımı vesaire böyle heyecanlı bir şeyler yapmak istiyor. Yani günümüzde bu aslında pek tutmayan bir yöntem. Biraz daha kişisel isminle ilerlersen muhtemelen daha başarılı olacaksın. Yani şunun gibi düşün. Hani Tesla'nın Instagram hesabını mesela atıyorum 1 milyon kişi takip ediyorsa işte Elon Musk'ın Instagram hesabını 20 milyon kişi takip ediyordur. Bunun gibi düşünebilirsin. Kişileri biz biraz daha seviyoruz markalara göre. Onun için başlangıçta ilk çıkış noktanda insanlarla da daha rahat bağ kurabilmen adına kesinlikle yüzünü, sesini kullan, bilgi birikimini kullan, yaptığın işi anlat ve bunu olabildiğince eğlenceli bir dille karşı tarafa geçirmeye çalış. Hemen bir şeyleri aynı günde yapıp bitirmeye çalışma. Böyle sen çünkü şey değilsin, hani bir holding değilsin ki ben hemen 5. şirketimi kuruyorum da burada aktif bir şeylere başlayacağım gibi hareket etmene gerek yok. Bireysel bir satıcı olarak çok rahat bir şekilde başlangıcını yapıp ilerledikçe üzerine koyarak böyle adım adım kendini geliştirerek devam etmen senin faydana olacaktır. Ben Eren Taşdemir. Burada işletmelerin işine yarayacak bilgileri paylaşıyorum. Beni takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.